Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere astral seyahatte yaşadığım bir deneyimi anlatmak istiyorum. Beni çok şaşırtan, bende merak uyandıran bir deneyim oldu. Bunu sizinle paylaşsam mı, paylaşmasam mı, hangisi doğrudur diye çok düşündüm. İkilem arasında kaldım ama en sonunda sizinle de paylaşmak istediğime karar verdim. Beni tanıyanlar biliyor, yani önceki videolarımı izleyenler de biliyor ki 12 yaşından beri bu gibi deneyimler yaşayan biriyim. Ama ilk defa beni bu kadar çok şaşırtan bir şeyle karşı karşıya geldim. Şöyle, astral seyahatteyken, bunun bilincindeyken bir takım insanlar gördüm. Ancak bu insanlar astral yapan diğer insanlar değildi. Veya da biliyorsunuz o boyutta kendi korkularımızı yaratabiliyoruz. Değişik şeyler, imaje ettiğimiz şeylerle karşılaşabiliyoruz. Böyle bir şey de değildi. Veya da fiziksel beden olarak yok olmuş, yani ölmüş ancak hani diğer bedenlerinin varlığını devam ettiren o insan enerji bedenleri de değildi. Bu çok farklı bir şeydi. Bildiğimiz yani insanlar gördüm hissiyat olarak ve benim tahminen de ve hissiyat olarak, sezgisel olarak da anladığım şuydu. Bu insanlar orada çalışıyor. Yani meslek olarak orada bir iş üzerinde çalışıyormuş gibi hissettim ve bu sezgiye kapıldım. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Yani bazı insanlar vardı ve bu insanların elinde barkod okutucu gibi bir cihaz var. Ve bu cihazı astral deneyim yaşayan kişilerin gözlerine doğru tutuyorlar ve gözlerine doğru o cihazı tutup okutuyor, bir şey okutuyor. Yani aynı barkod okutucu gibi düşünebilirsiniz bu cihazı. Sonra o kişi yani böyle çeşitli kişilerin yanına gidiyor, sanki bir bilgi topluyor. Yani o cihaz ne cihazı bilemiyorum ama sonra benim yanıma da geldi ve benim gözüme de o cihazı okutmak istedi. Ve onun o görünüşü yani bana pek böyle iyi bir itibar uyandırmadı ve ona sordum bilincim yerinde olduğu için sen ne yapmak istiyorsun, ne yapıyorsun, sen kimsin dedim ve bana cevap vermedi. Hala o şeyi gözüme doğru okutmaya çalışıyor. Dedim ki acaba uyansam mı ve kendimi uyandırdım. Zaten direkt uyandım. Uyandıktan sonra her şey aklımda ama bu sefer bir merak içerisinde buldum kendimi. Ne yapmaya çalışıyordu? Bu kim? Ne yapmaya çalışıyor? O barkod okutucu gibi o cihaz nedir? Ne işe yarıyor? Kendi kendime böyle birçok varsayımlarda bulundum. İşte dedim o cihazla frekans mı ölçüyor? Frekans düşürmeye mi çalışıyor? Ne bileyim o cihazı okuttuğunda genetik harita mı ortaya çıkıyor? DNA zincirini mi görüyor? Kişinin bilgileri mi ortaya çıkıyor? Bu nedir ya falan diye kendi kendimi böyle bir soru yağmuruna tuttum. Gerçekten yani inanın bana, çünkü gerçek bir deneyimdi. Yani oradaki hissiyat, o sezgisel olarak zaten bunu hissediyorsunuz. Her neyse, yine de biliyorsunuz kuşkucu bir zihne sahibiz. Dedim ki Kendi kendime. Orada yaşadığın her şey gerçek gibi düşünme. Bu bilinçaltının bir oyunu da olabilir, bir film izlemişsindir, onun etkisinde kalmış olabilirsin de dedim kendi kendime. Aradan birkaç gün geçti. Belirli bir zaman geçtikten sonra ben tekrar gördüm böyle bir şey. Ve bu sefer arabadan iniyorlar. Arabaları da var. Yani gerçekten orada çalışıyorlarmış gibi. Bir film sahnesinde gibi hissettim yani kendimi. Yani orada sanki çalışıyorlar gibi. Tüm aletleri var. Çantaları not tutuyorlar. Barkod cihazları gibi böyle ellerinde değişik anlam veremediğim cihazlar var. Sanki birilerini arıyorlar. Bilgi toplamaya çalışıyorlar, not tutuyorlar. Ne bileyim insanların yaşadıkları yerleri mi bulmaya çalışıyorlar. Geziyorlar böyle ve o cihazla insanların gözlerini okutuyorlar, bilgi topluyorlar, çeşitli yerlere gidiyorlar ve ben bunları gördüm. Çok ilginç ve insan soru sorduğunda da cevap vermiyorlar. Çok <laughs> yani değişik, yani ben anlayamadım, yani tuhaf geldi bana. Sonra araştırmaya başladım. Hani ne olabilir astral gözcüler diye, astral gözcüler olabilir mi? Bilgi toplayıcılar olabilir mi? Bir program izlemiştim. Türkiye televizyonlarında da birçok artık bu konular konuşuluyor biliyorsunuz. O programda bazı ülkelerin, yani Rusya gibi, Amerika gibi bazı ülkelerin istihbarat ağlarından söz ediliyordu. Ve bu istihbarat, yani bu ajan dediğimiz hani kişilerin diğer boyutlarda da, rüyalarda da gerçekten çalıştığını, aktif olarak çalıştığını söylüyorlardı. Acaba dedim yaşadığım şey ve gördüğüm şey bununla alakalı olabilir mi diye kendimi sorguladım. Çünkü birkaç defa gördüm. Yani orada çalışan bir meslek gibi bunu gerçekleştiren kayıt tutucular mı diyeyim, bilgi toplayıcılar mı diyeyim, gözcüler mi diyeyim, artık siz buna ne demek istiyorsanız böyle kişiler var. Eğer ki siz de bunu yaşadıysanız lütfen benimle paylaşın çünkü aşırı <laughs> merak içerisindeyim. Çok şaşkınım. Kafamda binlerce soru var. Ancak bu sorularımı sağlıklı bir şekilde cevaplayacak bir kişiyi ben de bulamadım. Sizlerin arasında da yaşayan varsa veya da bu konuyla alakalı bir şeyler duyan varsa, okuyan varsa lütfen benimle de paylaşsın. Yorumlara da yazabilirsiniz. Bunu da neden anlattım size? Evet, şu an bu konuyla ilgili %100 bir bilgiye sahip değilim. Çünkü deneyimim küçük bir deneyim. Deneyimlerim arttıkça tabii ki bunu da sizlere anlatmaya devam edeceğim. Ama tekrardan hani küçük bir deneyim gibi olsa bile bunu sizinle paylaşmak istedim ki böyle şeyler yaşayan varsa yalnız değilsiniz. Hani hepimiz buna benzer şeyler yaşıyoruz. Bu bilgileri ben de sizlere anlatıyorum ki böyle şeylerin var olduğundan, gerçekten bu boyutlarda da çeşitli şeyler, deneyimler yaşadığımızdan, bunların hepsinin gerçek olduğunun bilgisine varın diye paylaşıyorum. %100 gerçekti.
O hissiyat, o gördüğüm gerçekten o oradaki insanlar yani çok gerçekti. Yani onlar diğer gördüğüm şeyler gibi değil. Gerçekten orada bulunmalarının bir amacı olan kişiler. Yani orada aktif çalışan kişiler, yani bunu iliklerime kadar yani bu bilgiyi hissettim. Bunu sizle de paylaşmak istiyorum. Umarım faydası olur. Tam hani %100 bir deneyim olmadığı için her şeyi size anlatamıyorum. Benim de kafamda çünkü soru işaretleri var hala. Ama yine de size faydası olacağını düşündüğüm için bunu sizinle de paylaşmak istedim. Deneyimler arttıkça anlatmaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın.